Merhaba arkadaşlar, Piksel Piksel T V ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlere cezalı Rocket League oynayacağız. Cezalı Rocket League derken ne demek istiyoruz? Hemen ondan bahsedeyim size. Bir maç yapıyoruz. Bu maç esnasında gol yiyen kişi şu görmüş olduğunuz fanustan bir bölge seçiyor ve daha sonra o seçilen bölgeye mandalları takıyor ve o mandalları taktıktan sonra o şekilde maçı oynamaya devam ediyor. Eğer hazırsanız geçelim. Taraftarlar çıldırmış durumda. Yerlerinde duramıyorlar. Hadi başlayalım. bire bir. Bu zaten fark etmez. Stadyumda oynayalım.
Go. <laughs> Hazır mısın?
Ben mavi olmak istiyorum. Tamam.
<clears throat> Ben de orange.
O zaman soldaki benim yani. Hadi.
Ey, geri kaldım. Hayır. Gol yiyeceğim.
Gol mü?
<laughs> Aman.
Ay. Aman tanrım, çok büyük hata. Allah, boşa zıpladım.
Aman çocuklar. Aman çocuklar.
Vallahi boşa zıpladım.
Aman çocuklar. Aldı önüne.
Ee, hayır hayır hayır.
Aldı. Aman. Sen hayırdır.
Ay, boşa zıplama.
Aman.
Ne kadar oynamayı da bilmeyen bir erkek.
Bir dakika. <laughs> Ne kadar da az Rocket League bilen.
Aha! Buradan gol olur hocam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hocam gol olur. Allah.
Ben topa kilitleyemedim kamerayı. Ya kilitledim.
Ay toptan korktum.
Bir dakika.
Aha.
Geliyor. Geliyor. Gel ne, ne diyorsun?
Vurdu pipili.
Ne diyorsun?
Golünü atıyor.
<laughs>
Hemen tekrarını izliyoruz.
Ne diyorsun?
Evet.
Çekeyim de.
Dur bir dakika şimdi, bir dakika. Tekrarını izleyelim. Onu çekeceksin tabii ki.
<laughs>
Golün güzelliği. Evet, oyunu o zaman durduralım. Sen şuradan bir çekelim.
Bakmayayım da.
Hadi bakalım.
Şike olmasın.
Neresi çıktı? Alayım hocam istiyorsan.
Al canım. Ben bakamayacağım.
Bakayım bu oraya. Bakayım neymiş? Dudakmış hocam. O zaman senin dudağına iki tane mandal.
İki, iki tane bir de.
Evet evet. Hangi renk istersin?
Sarı kırmızı var mı? <laughs>
Tam bir kekosun ya. <laughs> Buyurun hocam.
Galatasaray'da. Bunu içine geri mi katıyoruz yoksa?
Tabii ki. Peki. O zaman şunu atalım şöyle.
<laughs>
<laughs> Bu saatten sonra bir spastikle oynayacağım.
Bu nasıl? <laughs> Bu ne lan?
<laughs>
<laughs> Çok iğrenç. Hmm. <laughs>
Öyle artist yapmayacaksın.
Bir tane daha yersen biter yalnız. Kabile lideri gibi olurum sana.
Ay! Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama konuştukları anlaşılıyor mudur acaba şimdi? <laughs>
<laughs> Alt yazı yazarım ben oraya.
Tabii tabii.
<laughs> Ben çevirmenlik yapacağım sana.
Ha, sen bir dur bakayım şimdi dur.
Dur, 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 dur.
Reis iki tane atsın da sana. Aa, ucunda ceza alınca <laughs> Umut Turay'a bağladı.
<laughs> Ben, benim ben bedenimle para kazanıyorum. O, o yüzden ben bir şey yaptırmamak için her şeyi.
<laughs> Yüzümle para kazanıyorum.
Ay.
Aa.
Yalnız ben şu anda
<laughs> Oğlum çok komik lan.
senin dudakların aklıma geldikçe konsantre ol olamıyorum şu anda. Aha. Aldı önüne.
<laughs> Hmm.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak bak nasıl ki nasıl baitledi?
Doğanları niye yukarıdan doğru taktın? Bir dakika, neler yapıyorsun acaba?
Nasıl baitledi? Ay!
Hayır.
<laughs> Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Ay, ben gol oldum. Bir geri gelebilir miyiz?
Aha, aha. Bir dakika. Gidiyor muyum? Ne yapıyorum? Düşsene şu duvardan. Teşekkür ederim.
Şu anda mükemmel bir çalım attığımı düşünüyorum.
Eyvah. Hayır, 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 hayır. Aa, abi.
Aha! Ay!
Ya. Oğlum, ya ne salak araba ya.
Ve <laughs> şu anda rezillik.
Ne? Mandalı taktıracağım diye nasıl gaza geldi?
<laughs>
Mandalı taktıracağım diye.
Ya oğlum şu anda dünyanın en kötü oyununu oynuyorum falan herhalde.
Aha! Aha! Aha gole gidiyor. Reis gole gidiyor. Dön, dön, dön. Yaz buna.
Ay!
Yaz buna. <laughs> Yaz bunu canım.
O zaman hemen durdur oyunu.
Bu, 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 bu.
Oyunu bir durdur.
Burun çıksın da görürsün.
Ya <laughs> sabahtan beri orada topun etrafında çekiyorum.
<laughs> Ya. Çok canın yanıyor lan.
Ne?
Çok. <laughs>
<laughs> Oyunu durduracağım mı?
Ha, sonra sonra.
Tam bir noobsun ya. Kaş mı? Kaş çıktı.
<laughs> Bir beldemiz olan.
Ee, o zaman bunu atayım ama ben kaşıma nasıl takacağım bunları. Şimdi bunun için böyle deniyoruz.
Şurada, şu şuradan.
Aa!
<laughs>
Oğlum kaş çok acıtıyor.
Üç dakika var ha.
Aa!
<laughs> Görebiliyor musun?
Aa! Başla çabuk çabuk.
Yani go go.
Aa, gözüm acıyor. Oğlum ne oldu?
Aa.
Oğlum çok acıyor canım.
<laughs>
<laughs> Bir dakika bir dakika. Aa! Hocam mola. Oğlum kaş çok acıtıyor. Lütfen bunu evde denemeyin.
Aha hadi be.
Abi çok acıyor.
Ya sen hayırdır?
Ya.
<laughs>
Oğlum ben dayanamıyorum. Öyle bir acı mı?
Bir tanesini çıkar istedim. Ben de çıkarım ama.
<laughs> Ya oğlum dudak ne kadar acıyabilir ki?
<laughs> Emin olacak şey yani.
Çık şuradan.
<laughs> Hayır.
Aa. Oğlum can acısından oynayamıyorum ki. Konsantre olamıyorum. Şu anda beynim mandalda yani.
Ben ağzında iki vandalla gol atmış adamım. Lütfen susar mıyım? Teşekkür ediyorum.
Aa!
Bir tane daha takar mıyız oraya? <laughs> Oraya bir tane daha takar mıyız? <laughs> Teşekkürler.
Abicim o zaman hadi oyunu
<laughs> Şunu düşüren aklımıza ya. <laughs> Gerçekten.
oyunu durduralım. Kaş bir daha çekersem takmam çok acıyor zaten.
<laughs> Başka çekiyorsun.
Çekiyorum.
<laughs> Aa canım yanıyor.
Allah'ım. Ne çıktı buradan?
<laughs> Hadi yine iyi çıktı.
Kulak. <laughs> Oğlum çok canım yanıyor ya.
Hadi yine. Memesine tak memesine.
Acele etsin.
<laughs> Dalsın.
Bir dakika takamadım.
<laughs>
Oğlum bu ne? <laughs> Allah dur.
O kendini görsen var ya.
Abi bu çok acıyor ya. Bunu böyle ayarlasaydım keşke. Bir de yerini oynattım, acısını tazeledim.
<laughs>
Tam bir pro ya.
Çok derin takmışsın ya.
Allah kulak da çok iyi.
Felix Frestex yapar mısın sen?
Hocam maç biter. Hocam maçı bitir ya.
<laughs> Ne?
<laughs> Hocam maç biter mi?
Ne? Aman! Atıyor muydu?
Oğlum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şunu taktığımdan beri...
<laughs> Alır mıyız?
Allah.
Alır mıyız onu? Aa!
Hayır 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 hayır.
Yazıklar olsun. Aa, yazıklar olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok pro oynuyordum.
<laughs>
Ta ki ilk mandal takılana kadar.
O mandal geldi, mertlik bozuldu zaten.
Sanırım küçüklüğümde mandalla bir şeyler yaşadım. O yüzden çok kötüyüm şu an.
Ama yandan vurmayı öğrenemem Tufan.
Ah! Abi ben bir şey söyleyeceğim ya. Ben hiç vuramıyorum. Allah.
Öyle benim konuştuğum hiçbir şey anlaşılmayacak biliyorsun. <laughs>
Aa! Ne yapıyorsun Anıl? A- ayıp değil mi? Şu anda yemin ediyorum şeyler, her yerlerime bir şeyler takmışım.
Her yerlerine ooo reisten şutlar şutlar.
Oh yes. Oh yes.
Oğlum uzatmalara gitti. Gol falan.
<laughs> Ay hakikaten uzatmayacağım maçı bitireyim.
<laughs> Sana da zarar yani.
Abi bir dakika, bir dakikalık sana şu.
Aha, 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 aha reis gidiyor. Aha, aman, aman, aman gol mü? Ay direğine senin ya.
Oh yes.
Aa, hayır.
Oh yes.
Gel buraya.
Oh yes.
Çık oradan. Çık. Aha. Bir dakika, bir dakika. Hayır.
Hadi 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 ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur ya. Ya hayır ya. Bir dakika bir dakika.
Ah.
Sal bana sal.
Nereye sal? Aa.
Dur.
Ha, seni görmedim öyle ya.
Dur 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 dur. Hayır.
Hayır.
Hayır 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 hayır.
otuz saniye. Ah.
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oy geri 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 geri.
<laughs> Yeniyor mu?
Oy. Kaşlarım.
Yeniyor mu? Ah.
Şu anda taktiksel.
Hayır.
Gel hocam.
Hayır.
Gel hocam.
Ne yapıyorsun? Çık çık oradan.
Aa oğlum ben gol atamıyorum. Ben tam bir
Yedi. Ah.
oy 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 oy.
Ama bırakmışsın, öldük. <laughs> İşi daha hızlı geldi. Ah.
Ee, winner.
Ah, çıkar bak. Çıkar çıkar çıkar. Aa, ah, muayyer mosor oldu kesin. Ah, ah, ah.
Gözlerimi şu anda görmek istiyorum ya. Oh.
Termal green almışım.
Hocam o zaman fair play kazansın.
<laughs> Bir daha oynamayalım lütfen.
Fair play kazansın.
Ne ben yendim lan. <laughs>
Hayır, fair play kazansın lütfen. Ay.
Evet. Bölümün sonuna geldik galiba. Acı dolu.
Konuşabiliyor muyum?
<laughs> Yoksa konuşmayı sen yapacaksın. <laughs> Belki de su içeceğim. Ağlayacağım içeride.
O zaman bir dahaki cezalı oyunumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Evet sevgili Maske, maç hakkında görüşlerini alalım.
Vallahi açıkçası Umut biraz şanssızlık yaşadı. Bitiriciliği sıfır sıfır sıfır. Ama Anıl'ın da hakkını vermek lazım. İyi olan kazandı. Lig uzun. Önümüzdeki maçlara bakacağız.